Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizlerle birlikte duyuru yapacağım arkadaşlar. Yani önceki duyurudan bir tane duyuru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, okullar açılıyor. Yani okul açıldığı sürece belki video gelmeyebilir arkadaşlar. Yani bunu söylemek istiyorum sana, çocuğun biri tabletimi kırdı, camı kırıldı yani. Tabletin yarısı çalışıyor, yarısı çalışmıyor arkadaşlar. Yani ben şu an burasına basıyorum, şimdi bu tarafına basıyorum, çalışıyor. Şimdi başka bir tarafa basıyorum. Kırılan tam başka bir yerine çalışmıyor. O yüzden yani sorun oldu arkadaşlar. O yüzden hep döndürmek zorunda kalıyorum ve bu yüzden video gelemiyor arkadaşlar. Yani çekemiyorum. Düşünüyorum yani bu tableti şey yapacağım, böyle kırık satabilirsem yani çok iyi olacağını düşünüyorum. Satarsam çok iyi gelecektir arkadaşlar. Hep çeviriyorum işte, böyle çevir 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 çevir. Yani böyle Minecraft'ın seri kalmaz zaten. Onu envanter açmak için mesela düşün arkadaşlar, 2 dakika böyle envanter alacaksın, çevir şunu al, çevir böyle. O çok kötü bir şey, zaman kaybı. O yüzden zaten sizi de uğraştırmak istemiyorum arkadaşlar. Sömestür'de görüşebiliriz ya. Ya sömestür'de ya da okul açıldığında hafta sonları CSGO videosu atabilirim arkadaşlar. Çünkü neydi ama montajı sadece müzikli, çünkü bende şey bilgisayar bacıkam var ama nedense şey olmuyor arkadaşlar, nasıl desem size, mikrofon da takılı ama ses gelmiyor, ona ayarlarını biz yapamadık, olmadı yani. Ben yapmaya çalıştık, ayarını falan yapmaya çalıştık, olmadı arkadaşlar hiç, yani uğraşmaya bile değmez arkadaşlar. Bunu ben video atarken yani şimdi atıyorum, tablet zaten hızlı doluyor, internet iyi. Şimdi atıyorum yani gece, siz sabah falan fark etmiş olsun yani, zaten sabahın 22.49 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani okul açılsın hafta sonları, yani tatilde çekemiyorum çünkü tablet şey yani nasıl desem, tatile zaten şey var neydi, sen cezalıyım. Ceza yediğim için oynayamıyorum. Ceza yediğim için oynayamıyorum. Ama yaz tatili gelirse böyle cuma, pazartesi, cuma, cumartesi, yani belki cumartesi belli olmaz, sınav haftası falan olursa, sınav haftası olursa işte o zaman video gelmeyebilir. Onu da duyursun atarım. O zamana kadar yani Samsung tableti almış olurum arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın. Size söylüyorum yani okul açılana kadar, yani hafta sonuna kadar video gelmeyebilir. Çünkü yani eğer cezam biterse de CSGO çekmeye çalışırım. Onu montajlayıp tablet, ne tableti ya, bundaki hesaba girerim. Ya da farklı bir hesap açarım. Onun duyurusunu yaparım. Böyle size yollarım arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Size seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.